Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Baldi Basics oynuyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle oyunumuza başlayalım bakalım.
Oh, hi.
Burada gördüğünüz bizim Keltoş e, kafalı hocamız, e, Keltoş öğretmenimiz.
Welcome to my schoolhouse.
Evet arkadaşlar. E,
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
altı artı üç dokuz eder.
It's, uh, you got it.
yedi eksi dört üç eder.
Problem two. Seven. Great job.
on bir.
Great job.
Çok kolay. Bak bu testi geçtik.
That's right.
Şimdi öbür teste gideceğiz.
You did great. Come here and get your prize.
Yanlış yaparsak bu bizi kovalayacak bu arada.
A shiny quarter.
Manyak çünkü. Şu aralardan geçememek çok sinir bozucu bir şey ya.
Problem one. Five minus two.
üçtür.
Great job.
üç eksi yedi.
That's right. Problem two.
He, dur bir saniye.
Three minus seven equals.
Eksi beş eder. Aa, eksi beş etmezmiş. Tamam, sıfır iki yazalım. Ne oldu? Zaten bilerek oraya konulmuş bir soru üçüncüsü. Şimdi ağzımıza sıçmaya gelecek. Geliyor orada orada orada. Kaç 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 kaç, git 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 kaç.
No running in the halls. Fifteen seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Hay senin Allah belanı versin ya. Gelecek gelecek öğretmen gelecek. Kaç kaç, Balbas bize yakın. Ha sonunda. Ya ıslık çalıyor ya şişko. dört kalır. iki eksi bir bir kalır. A altı kalacak zaten. Sıfırla hiçbir şey. Tabii şey olmaz. Ya ne yapıyorsun sen birader? Ananı avradını. Yakalandık. Skor üç note box. Ben beş yapabilmiştim ama.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That.
Ya tamam, başka odada oynayacağız.
Oh, hi.
Ne kızıyorsun ya?
Welcome to my schoolhouse.
Hadi bakalım yeniden.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
sekiz eder ya.
And you're doing fantastic. Problem two.
on dört.
Six plus eight. I can't believe it.
yedi eder.
You're incredible. Problem three. You're doing fantastic.
Evet. Testi geçtik. <coughs>
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ya şunu alamıyoruz mu? Aa, burada chatbot mu var? Bir şey var, ben onu anlamadım.
Problem one. One plus, you're doing fantastic.
yedi eder tabii ki de. iki eksi bir bir eder.
You're doing fantastic.
Yazdım gitti. <laughs> Hadi. Ağzımıza sıçmaya gelecek. Ay şiş fıstık çalıyor.
I am ready or here I come.
Ay uçun doğurduğu geldi ya. Kaç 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 kaç.
I see you, friend.
Bu ne lan? Öcü gibi oralarda dolaşıyorum ama. iki eder herhalde ya. sıfır bir. Kaç kaç kaç, hemen kaç. Hemen kaç. Ya ona yakalanmak istemiyorum işte ya. dört eder. iki eksi üç eder. Dum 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 dum. Bura nere oğlum? Kaç kaç, başka evrene kaçıyoruz burada. Geliyor. Öğretmen geliyor. Allah'ım.
üç ediyor. Tamamdır, yaptık. Jump scare valla. <laughs> beş note box çok iyi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oyunda zaten maksimum yedi note box var. Ee, biz beş tanesini yapabildik.
That's me.
Güzel. Şu an iyi.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Over to my schoolhouse.
Now it's time for everybody's favorite.
beş eder.
Great job. That's right. Problem two.
Ee, beş eder.
Four. You're doing fantastic.
yedi edecek tabii ki.
Uh-huh. You got it.
Hadi devam edelim.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one. Three plus eight equals...
on bir.
Uh-huh. You got it. Problem two. Five plus nine.
on dört eder.
Great job. That's right.
Böyle bir şeyler yazdık işte. Hadi bismillah. Hadi. Oradan geliyor. Şuraya gideceğim bu sefer.
I am coming, ready or not, here I come.
Lan Baldi Basics oynuyorum. Ay senin gibi uçum ben ta. Oh öldük ya. beş tane jump yapıyorum diyor. Aman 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 aman.
Oh, hi.
Hadi tamam go.
Welcome to my schoolhouse.
Buradan kaçabilmemiz için bizim yedi tane note box'a falan mı ihtiyacımız var? Yoksa direkt mi yedi tane note box?
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly and you might get.
beş eksi dört kaç eder? bir eder.
You're doing fantastic. You're doing fantastic. Problem three. Nine plus six equals good one.
on beş.
You did great. Come here and get your prize.
Bak en başta bize yakalatmamak lazım.
A shiny quarter.
Ya ne yaptım, boşu boşuna enerjimi kullandım lan.
Problem one. Eight plus two equals good one. Problem two. Great job. That's right.
Yazdım bir şeyler. Çıldırdı bak, yanımıza gelecek. Ananı avradını satayım. Lan burası tuzak bir oda. Bu ne oğlum, bunu kim çizmiş burada? Ya problem çözerken ilerlemez değil mi? altı dört daha on eder. Hmm, dokuz on bir. Kolay bir taptı.
No running in the hall.
Ya siktir git.
fifteen seconds. Detention for you.
İyi, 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 orospu çocuğuna bak nasıl gülüyor.
When will you learn?
Ya Baldi bas hocam. Ya oradan nasıl sen? <laughs> Oğlum masanın içinden geçti lan. Ya ben beşten fazla yapamıyorum ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ben en fazla yapabildiğim şey beş falan herhalde ya.
That's me.
beş falan yapabiliyorum. Peki sizin rekorunuz kaç? Yorumlara yazın.